Şaban geldi. Geldi mi Şaban? Hadi oynayalım. Şaban? Aa gel. Aa, niye böyle döndün? Aa, Şaban iyiden Şabanlaşmış. Aa, çocuklar.
Vah vah! Abim fena hırpalamış seni Şabancım. Ne gaddar adam şu abim. Seni ben ellerimle tedavi edeceğim. Şimdi geliyorum. Ah!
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 Of!
Vah Şabancım! Nasıl da acımadan vurmuş sana!
Ah! He, çok kalleş adam canım. Ah!
Ah! Abim olacak o delinin elleri kırılır inşallah.
Hiç acımadan vuruyor. Manyak herif ya.
Evet, manyak, zır deli!
Eşyol eşek. Ah!
<laughs> Şimdi bir şeyciğin kalmaz.
Aa! <laughs> Öyle yapma kız, gıdıklanıyor.
Çok kıskançsın demek.
Niye?
Ah, gıdıklananlar kıskanç olurmuş. Bayılırım kıskanç erkeklere.
Depreşme fazla, dik! Huylanıyorum ha.
Ay, ben huylu erkeklere de bayılırım.
Sen de ne biçim karısın ya, her boka bayılıyorsun.
Dayanamıyorum, ne yapayım?
Hadi de. Yoksa abinin hıncını senden alırım ha.
Ah, peki, peki Şabancım. Şu pis şeyleri de çıkar üstünden. Bak dolapta yeni elbiseler var. Hı? Muah!
Ulan bu ne biçim iştir be? Bunlar sülalecek fıttırık ya. Allah! Ne almıştık? Beş bin avans, bin lira prim mi neydi? Etti altı bin. Hatice, hiç merak etme. Ah, of! Kısa zamanda başlık parası tamamdır. Şehir tangolarının hiçbiri senin eline su dökemez. Koyun gözlüm benim. <laughs> He? Ne? Yürü lan! Yürü! Çüş! Çüş lan!
Bunlar nedir böyle ya? Soytarı be! Buradan bir atlı geçti. Valla kardeş, yaramın vakti geçti vay vay. Ben her dertten yıkılmazdım dankom. Valla kardeş, sebep.